Hoş geldiniz Emriyenin mutfağına. Bugünkü menümüzde cevizli çörek yapacağım. Şimdi malzemeler. Burada bir bardak sütümüz var. Su bardağıyla bir bardak cevizimiz var. Burada bir çay bardağı suyumuz var. Bir çay bardağı e, sıvı yağımız var. Bir tane mayamız var. İki yemek kaşığı şekerimiz var. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Bir tane de yumurtanın akı var. Sarısını üzerine süreceğim. Burada da dört bardak unumuz var. Bakalım ne kadar un gidecek. Ben videomun altına yazarım. Ben videomun altına yazarım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Tasımızı alalım. Yoğurmaya başlayalım. Bakalım ne kadar unumuz gidecek. Ununa göre de değişebilir sevgili takipçilerim. Ben videomun altına yazarım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Sütümüzü katıyoruz. Şimdi biraz e, sütümüz, suyumuz e, fazla, yani ılık değil. Çünkü neden? Hava biraz soğudu. Ben de sabah erken yapıyorum. E, mayalanmaz diye ben biraz e, suyunu, sütünü bir hafif biraz sıcak ediyorum. Çünkü hava soğudu. Burada da yağımız var. Bakalım kararlandı mı? Ki maya kararlamış. Mayamızı dökelim. Ondan sonra yağımızı dökelim. Bir tane de mayamız. Şimdi bunu bir spatula ile karıştıralım. Bir de yumurtanın akı var, onu da dökelim. Şimdi bir güzel karıştıralım. Yağımızı da boşaltıyorum. Şu cevizimizi şöyle kenara alalım. Şimdi şekerimizi de katıyorum. Tuzumuzu unun üzerinden koyacağım. Bunu güzel bir çırpalım. Şimdi unumuzu da boşaltıyorum. Buradan tası tabak hepsini. Şimdi güzelce spatula ile karıştırıyorum. Çok da güzel olacak. Çok da bir e, güzel bir cevizli çörek olacak sevgili takipçilerim. Tuzumuzu ne yaptık? Heh. Tuzumuzu da dökelim. Az kaldı, unuttum.
Tuzumuzu da döktüm. Şimdi güzelce karıştıralım. Diğer unumuzu da katalım. Azar azar koyuyorum unumuzu ki e, kontrolü ekleyelim. Hani yumuşak olur, sert olur. Ona göre yumuşağına çare vardır da sertine yoktur. Su katarsın fazla olur. O yüzden yani fazla neden e, ölçüyü kaybederiz. Şimdi hamurumuzu yoğurdum sevgili takipçilerim. Çok da pürüzsüz bir hamur oldu. Bak elimi de yıkanmadım. Elimi bıraktı hamur. Elini insanın hamur bıraktı mı anla ki o e, özlenmiştir. Güzel yoğrulmuştur. Şimdi ben bunu mayalamaya bırakacağım sevgili takipçilerim. Yarım saat sonra görüşürüz sizinle. Hamurumuz çok güzel kabardı sevgili takipçilerim. Şimdi bezelerimi alacağım. Oo. Bismillahirrahmanirrahim diyelim, azıcık un serelim altına. Fazla hamurumuz yumuşaktır, fazla kavilan sertleşmesin. Şöyle birazcık havasını alalım. Fazla da örselemeyeceğim. Bunu şimdi ortaya keseceğim. Azıcık üzerine un koydum ki yapışmasın. Çünkü hamurumuz yumuşak olduğu için. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. İki tane beze olacak sevgili takipçilerim. Çok da güzel bir pürüzsüz hamur olmuş ha. Azıcık un sarının altına. Şöyle güzel bir beze yaptım sevgili takipçilerim. Bunun üstünü örtelim. Şöyle kenara alalım.
Şimdi unumuzu da septim sevgili takipçilerim. Şöyle biraz eliyle açalım. Ondan sonra merdaneyle açacağım. Altına biraz un serelim. Yapışmasın. Biraz hamurumuz yumuşak olduğu için yapışmasın. Şimdi merdaneyle açıyorum. Şimdi iki yemek kaşığı tereyağımız var. Tereyağımızı sürüyorum. Şöyle bir çekiştirelim. Ondan sonra tereyağımızı sürelim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. O da sıcaklığında tereyağımızda. Yani tereyağını sürmek maslahatı nedir? Yumuşak olsun diye. Yani bayatlamasın diye tereyağı bundan e, püf noktası da bu bunun. Başka bir şeyi yok. İsteyen margarin de sürebilir, isteyen sürmeyebilir de, öylece de yapabilir. İsteğe bağlı herkesin, isteğine bağlı. Ama tereyağı mesela veyahut margarin sürsen daha güzel olur, yumuşak olur, fazla bayatlamaz. Çok güzel bir pürüzsüz çörek yapacağım sevgili takipçilerim, cevizli. Şimdi cevizimizi sarıyorum sevgili takipçilerim. Yarısını buna sepeceğim, yarısını da öbürüne sepeceğim cevizimizi. Bol cevizli yani. Bol cevizli olacak, çok da muhteşem olacak, muhteşem. Şimdi şöyle duruyorum sevgili takipçilerim. Şimdi şöyle bir parmak aralı keseceğim sevgili takipçilerim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bir parmak arayla keselim. Şimdi kestim sevgili takipçilerim. Tepsimizin kenarlarından diziyorum. Şöyle düzüyorum. Şimdi bunları yaptım sevgili takipçilerim. Şimdi ikincisini yapacağım. Bunu o yana alalım. Azıcık altına un alalım. Bunu da biraz eliyle açalım. Ondan sonra merdaneyle açalım. Sabahına bana ezgi vermeye mi kalkıyor? Yat işte.
Anne.
Şimdi ikincisine yağını da sürüyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi ikincisine de cevizimizi katıyorum sevgili takipçilerim, seriyor.
Otur, örtülüsü.
Telefon açık. Şimdi bunu da aynı o şeyi yapacağım buna da sevgili takipçilerim, o işlemi. Biraz fazla bunu da sık sarmayacaksın, hafif e, geniş saracaksın yani. Sık olmayacak ki güzel olmaz. Kapatıyorum cevizleri çıkmıyor diye sevgili takipçilerim. Ondan sonra çeviriyorum şöyle. Şimdi keseceğim. Ne oldu Arda su? Şimdi birer parmak darlıkta araları. Şöyle. Bundan da ben bir şey. Uzun da elim titriyor ha. Şey titriyor keserken. Şimdi yaptım sevgili takipçilerim. Bunu on on beş dakika kadar mayalamaya bırakacağım. Tepsi mayası. Şimdi yumurtasını süreceğim sevgili takipçilerim. Çok da güzel kabarmış. Üzerini de açayım. Çok güzel kabarmışlar. Şimdi yumurtasını süreceğim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim, yumurtasını sürelim. Havasını söndürmeden. Havası sönerse kabarmaz daha. Şimdi yumurtasını sürdüm sevgili takipçilerim. Yalnız ben buna iki yumurtanın sarısını sürdüm. Bir de içine iki çay kaşığı şey koydum, sıvı yağ koydum sevgili takipçilerim. Çünkü bir yumurtasına göre değişebilir. Bir yumurta da olabilir, iki yumurta da olabilir. Bizim yumurta herhalde ufak idi. Ben iki yumurta sarısı koydum üzerlerine sevgili takipçilerim. İki yemek, iki çay kaşığı da şey koydum, sıvı yağ. Şimdi fırına veriyorum. Sevgili takipçilerim, çok güzel oldu, çok da muhteşem oldu, muhteşem, muhteşem.
Cevizli çöreğimiz çok güzel oldu sevgili takipçilerim. Cevizli çöreğimiz servise hazırdır. Yiyenlere afiyet olsun, yapanlara Allah kolaylık versin. Abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı da unutmayın sevgili takipçilerim. Hoşça kalın, dostça kalın, Emriye'nin mutfağında kalın. Bildirim zilini de açmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hayırlı günleriniz olsun sevgili takipçilerim.